Haven haritasında da tercih elden
Let's go.
Ya çenenin yayını sikeyim, sus artık ya.
Salak mısın?
Kanka ama tamam kanka.
Özür dilerim lan kanka. I'm legendary.
Merhaba beyler.
Arkasında doğru gelen kendisinden bir yakalanıyor. Atılan bir flash. Özellikle ilk olarak gibi yakalanırsa burada round bitti diyebiliriz.
Ne oluyor lan? Hayır. Vuramazlar, vuramazlar.
Bu müzik çok iyiymiş lan. Abi bu müziği bulsana. Ekleye amına koyayım Mutucan Akara.
Ulan çok iyi bir edit olacakken böyle son anda bir şey olmuş ya sanki.
Şarkıyı çok kesmiş uyumlu olsun diye. Katlamış daha doğrusu şarkıyı. O yüzden sıkıntı olmuş. Ama harbiden güzel gene de. Güzel. Teşekkür ederim. Güzel bir giriş yapıyoruz EMEA'ya, evet. İnşallah çıkışımız da hoş olur. Şöyle attım. Oğlum 14.400 izlenmiş lan video.